Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'den açıklama. İsveç, Türkiye'ye verdiği sözü yerine getirdi. Jean-Pierre, günlük basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsveç'in PKK ile bağlantılı bir tutukluyu Türkiye'ye iade etme kararının hatırlatılması üzerine Jean-Pierre, böylece İsveç, NATO zirvesinde Finlandiya ve Türkiye ile üzerinde anlaşmaya vardığı üçlü mutabakat zaptı kapsamında verdiği taahhütleri yerine getirmiş oldu dedi. İsveç'in yürürlüğe koyduğu terörle mücadele yasasının da buna dahil olduğunu vurgulayan Jean-Pierre, İsveç, NATO'nun değerlerini paylaşan, ittifakı güçlendirecek ve Avrupa güvenliğine katkıda bulunacak güçlü, yetenekli bir savunma ortağıdır ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.